Bence iyi savaştık. Gel.
Ya geç kaç tane bildiler?
Hadi.
Bir
Tebrik.
Ben Abi ben hakikaten beceremem.
dakika.
Yaparsın sen, hadi yapıyorsun.
Kaç tane?
Yaparsın, yaparsın.
Sessiz sinemayı da yapamam diyordum, bak yapıyorum.
Ya kızım niye rakibimize sen moral veriyorsun? Ha, tamam.
Bir dakika.
Abi bıraksana şunu şuraya.
Evet, bir dakika. Başladı mı?
Başla.
Magellan nasıl biriydi?
Nurlar içinde yatsın. Çok severim canım arkadaşım.
Çok iyiydi, arkadaşları şey diyor.
Fodul bir adamdı.
Neye düşkündü mesela Magellan?
Kaşif. Kaşif.
Ne?
Hayır, başka?
Ne? Kadına düşkün. Kadına liman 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 kesiyor. Kadına düşkün. Ne? Adam liman liman kesiyor. Manitacı. Her limanda sevgilisi
Macera.
Ah, evet, onun eş anlamlısı.
Mecra.
Ne mecra?
Mecra, evet. Mecra.
Hayır değil, hayır değil. Başka, başka, başka.
Serüven.
Serüven.
Helal sana be, oturduğu yerden.
Evet, tamam geçtik.
ya, o kadar uğraştım.
Evet, serüven.
Helal olsun.
Evet.
Okuyor yani.
Biz az önce ne yaptık?
Kızları çekiştirdik.
Hayır.
Aa, bizi mi çekiştirdiniz?
O değil, başka ne yaptık biz?
Yemek yedik.
Yemek yedik, evet. Ne olduk yemek yiyince?
Tok.
Tok. Onun mastar hali.
Tokmak! Tokmak!
Tokmakçı.
Ne olduk ya? Söyleyin işte. Doymak. Pas.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, siz bizi mi çekiştirdiniz?
Ha.
Ha? Yani bizim arkamızdan iş mi çeviriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Çamur atmayın. Buyur abi, devam et.
Ya bir oyun oynuyorsun. Şöyle çevirir misin şunu ya?
Çevirdim, çevirdim, tamam.
Evet. Deliği var, parmağını sokuyorsun.
Tövbe.
O ne ya?
Deliği var, parmağını sokuyorsun, uzun. Evet, uzun.
Burun. Burun.
Hayır değil oğlum, uzun diyorum ya. Hayır değil.
Kulak.
Hayır değil. Deliği var, parmağını sokuyorsun.
Ay, hoca o değildir herhalde.
Hayır değil ya, bir düşünün ne olabilir? Hayır. Değil. Hadi.
Ya.
9, 8, 7, 6,
Abi hadi. Deliği var, parmağını sokuyorsun. Parmağını sokuyorsun.
Kulak ne?
Hayır.
Ağız ne?
Ya hayır.
3, 2, 1.
Şöyle anlat ya.
Bitti.
Ne abi? Ne abi? Söyle ne?
Makas. Makas.
Abi deliği var, parmağını sokuyorsun, makas mı?
Aynen, deliği var, parmağını sokuyorsun, makas. Allah Allah.
Burun mu geldi pis herif?
Ne bileyim abi, panikten ne dediğimi bilmiyorum ya.
Abi ne makas? Ya makas kuaförde, berberde, bir terzide.
Uzun. Oğlum yasak, onları söylemek yasak. O kelimeleri söylemek yasak. Evet. Uzun diyorum.
Tamam işte seninki de uzun.
Ya abi ya kuaförde ne bileyim.
Söyleyemiyorsun onları, yasak. Allah Allah.
Nesi yok?
Ya hadi be.
Güzel anlattın.
Bakacağım abi.
Çirkef.
Doğru, kuaför yok.
Aa, ya kızım, rakibi ne öpüyorsun bir de?
Kocam.
Ama ben de öyle anlamam. Buzul gibi tarif ediyorsun bir şeyi.
Ya benim karım nerede?
Teyze.
Ya sevgilim, Umut'a bakar mısın bir o arada?
Ha bakayım, tamam. Tamam. Fikret sen asıl Faruk'a bak, o karısına kopya verebilir söyle.
Ya biz aynı takımdayız, adama bak.
Evet ama sen bana çok aşıksın. <laughs>